Yani şöyle küvette köpüklere boğayım kendimi dedim. Kulağımda kulaklıklar. Öyle üç yüz beş yüz falan değil ha, meditasyon müziği. Bırakıyorum kendimi, çıkıyorum nirvanalara. Sonra odadan çıkınca ne oluyor bil bakalım. Pedikürüme kan bulaşıyor. Sebep? Dostum ağlama ama karın kendini kesmiş. Yani ben öyle duydum en azından. Senin aklın başında olsaydı, bir ne olduğunu anlasaydın, başına geleni anlasaydın, işte o zaman o bıçağı çıkartır, sen de kendini bıçaklardın. Uf be Nedim. Yani başına gelenin farkında mısın? Paçozun dibinin dibine düştün. Farkında mısın bunun? Hı. Baldızın da gelmiş. Bana ayrılan sürenin sonuna geliyoruz Nedim'cim. Bir sonraki aile trajedisinde başını bekleyecek olan safolog yine ben olacağım için görüşürüz tatlım. Yaşıyor herhalde. Tabii ki yaşıyor. Servetini daha yeni avladı. Yaşamaz olur mu hiç?
Herkes ayıplasın. Annem bir değil, bin tokat atsın. Yine de inanmıyorum. Ne bu evliliğe, ne de senin baba olacağına. Bütün bunlar, bu yaşadıkların pis, çürük, kirli bir oyun gibi. Ben buradaydım. Sana nasıl baktığını, nasıl davrandığını gördüm. Bu gerçek olamaz. Keşke yüzüme baksan. Keşke, keşke bana bir şey söylesen. Ne olduğunu, ne hissettiğini, ne düşündüğünü. Ya şu kapı kapandığında ne yaşadığını keşke söylesen. Keşke bana bir şey söylesen. Keşke bana seni kurtarabileceğim bir şey söylesen. Yalan desen, gerçek değil desen. Demesen de biliyorum. Gerçek değil ve ben...
Hemşire hanım,
Bu ne Agah Bey?
eğer gerçek olmasaydı bu evliliğe razı olmam için cesedimi çiğnemeleri gerekirdi.